Ulan yenemesek ne olur?
Evet.
Liderliği kaybedeceğiz. Ama öyle bir şey yok. Bizim hiçbir sıkıntımız yok. Onlar düşünsün. Hani adam sabaha kadar uyuyamıyormuş yatakta. Sağa sola dönüyor. Eşi demiş ya nedir zorun? Ya demiş Ahmet Efendi'ye borcum var ya yarın verecektim. Param yok veremeyeceğim onu düşünüyorum. Açmış pencereyi. Ahmet Efendi, Ahmet Efendi demiş. Adam çıkmış cama. Ha bu kocamın sana borcu var ya yarın ödeyecekti demiş. Parası yok ha ödeyemeyecek demiş. Kapatmış pencereyi demiş ki şimdi o uyumasın. Sen uyu, o dursun ayakta, tamam mı?
Sevgili Taka.com.tr izleyicileri, bugün yine Servet hocamızla birlikteyiz. Taka Gazetesi'nin hem sayfa editörü, hem spor yazarı, hem duayen gazeteci büyüğümüz Servet hocamızla birlikteyiz. Keyifli bir programda yapacağız. Çünkü neden söylüyorum? Çünkü Trabzonspor'un en çok gidebileceğimiz geçmişine kadar gerçekten çok vakıf olan, çok tecrübeli, bilgi sahibi olan bir büyüğümüz, meslek büyüğümüz aynı zamanda. Geçtiğimiz hafta diyelim Pendikspor galibiyetiyle Trabzonspor'un önce bir değerlendirmesini yapacağız. Ardından hemen kısa kısa sizleri de çok yormadan kupa maçıyla alakalı kendi görüşlerini alacağız. Hocam tekrar merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum.
İşini yarısında.
Sağ ol. Sen de hoş geldin.
Hocam Pendikspor galibiyeti, 2 galibiyet üst üste. Ligin ikinci yarısında kötü bir başlangıç yapan Trabzonspor, tabii ki bunda eksikler, Afrika Kupası'na giden oyuncuların etkisi çok fazlaydı. Ama iki maç üst üste kazanıp seri başlattı. Bu hafta Adana Demirspor maçı var. Bu seri 3'e çıkar mı? Nasıl bir Trabzonspor izledik? Neler söyleyeceksin hocam?
Oldu. Teşekkür ederim. 3'e çıkar daha da devam eder diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bakın Trabzonspor ikinci yarıda ilk 4 maçta bir beraberlik, 3 yenilgi aldı.
Bir beraberlik, 4 mağlubiyet.
Bir beraberlik
4 mağlubiyet almıştı.
aldı. Dolayısıyla 2 galibiyet ilaç gibi geldi. Ama 2 galibiyette bak dikkat çeken şey var.
Evet.
Bir, hep diyoruz bak Trabzon futbolunun da Trabzonspor'un da Trabzonspor'dan önce idman ocağının, idman gücünün de en büyük karakteristik özelliği kanatları iyi kullanmasıdır. Bak hep bekler ve açıkların hücumda etkin olduğu, kenar toplardan rakibin arkasına sarktığı bir futbol şeklidir.
Evet. Hı hı.
Onun için işte Trabzonspor'dan Yattaralar, İskenderler, Ali Kemaller, amatör zamanında Cenaplar, Erginler, işte insanlar filan hep akıllarda kalmıştır.
Hı hı.
Dolayısıyla yani böyle top bende çok kaldı. Aldım verdim, sıkıştım geriye döndüm.
Hı hı.
Esterabim sağdan sola kesterabim futbolu Trabzon'a hiç uymaz ve gitmez.
Evet.
Zaman zaman tabii skor elde ettiğin zaman yapabilirsin ama ana şablon hiçbir zaman olmaz. Bakın o iki maçta da Visca maşallah ikinci baharını yaşıyor bence.
Evet. Evet.
Trezeguet zaman zaman telaşlansa da sol kanada işlerlik kazandırdı.
Çok iyi döndü bir de milli takımdan.
Çok döndü. Bunun yanında o sağ bek Meunier
Meunier.
Tam hem defansta özellikle ofansta etkisini gösteriyor. 3 tane kritik pozisyonda attığı ortayla Trabzonspor gol attı.
3 asist, 3 maç, 3 asist.
Eren 3 asist. Eren bunda belki Haziran ayında Avrupa Kupası'na seçilecek milli takımda olmanın motivasyonu da var. Maşallah o da çok iyi oynuyor.
Ama hocam hemen araya gireyim. Zaten Eren sezona çok iyi başlamıştı. Milli takıma kadar gitmişti. Sonrasında bir düşüş oldu. Tabii bu takımdaki diğer oyuncuların performansıyla da belki alakalı ama genel bir düşüş yaşadı. Şimdi tekrar eski.
Tekrar kötü ama şimdi burada bence bir sıkıntı da orta sahada. Şimdi orta sahada Trabzonspor top tutamayınca bekler meklerin çıkması da ya da işte ona çünkü hava hakimiyeti olan oyuncu olmayınca giden topları da değerlendiren olmayınca düşüş gibi görünüyor ama burada mesela <clears throat> Trabzonspor ya hocamız da ısrarla Mendy'yi ki bence orta sahada mesela dirençli bir tek oyuncumuz o, stopere çekiyor.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Stopere çektikten sonra Trabzonspor rakip gelmeye başlıyor.
Hı hı.
Şimdi denecek ki işte Pendik maçında çekti ama ikinci yarı. Ya Pendik maçında çekti de ikinci yarının başında 3 tane net adamların pozisyonu var.
Evet.
2 metreden 3 kişi topa vuramadı.
Evet.
Eğer geri düşseydik bu maç gene sıkıntı olurdu.
Sıkıntılı.
Mendy stoper oynar mı? Oynar. Çok güzel oynar. Nasıl oynar? Eğer orta sahanda iyi bir Bakasetas, iyi bir Hamşik, formda ve Abdülkadir Ömür varsa bir Dorukhan, hani Adana'ya giden çocuk neydi?
Tabii.
Dorukhan şey mi?
Dorukhan Toköz.
Dorukhan varsa Mendy oynar. Ama orta sahanda bu tür oyuncular yoksa tek direnen adamı da geri aldığın zaman rakibe gel bana saldır diyorsun.
Yoksa tek geri aldığın zaman
Neyse Trabzonspor iyi bir şey yakaladı.
ivme yakaladı.
Şimdi bu yakaladı. Bu Onuachu'nun yokluğunda çok aradık onu, puanlar kaybettik.
Dönüş.
Döndü ama herhalde dizinde bir sakatlık var.
Evet, yani bu az önce de güzel bir ifade kullandın hocam.
Ama dizindeki eğer yürüyecek durumu varsa ben onu santrafora koyarım.
<laughs> Oynasın diyor.
Başka bir şey karışmasın. Bir kafaya çıksın bize yeter.
Yani Mönier'in ortası.
Tabii çünkü bak Trabzonspor'da sağdan soldan tam Onuachu'luk çok güzel toplar geliyor. Şimdi hakkını yemeyelim, o genç çocuk da Enis de gayret ediyor ama tabii henüz tabii o da daha şey aşamasında, o da onlardan çok şey öğrenecek ama buna rağmen şu ana kadar ortaya koyduğu performans maşallah 5 gol atmış, 4'ünü kafayla atmış.
Evet, şu an. Evet. Daha çok tecrübesi olacak. Yani Enis'te inanılmaz bir hırs da var hocam. Yani bir sahada işte fotoğraf çekerken işte o anı yakalıyorsunuz.
Yani bizim altyapıdan alıp da A takıma koyduğumuz kendi çocuklarımızdan bekleyip de göremediğimiz hırsı o çocuk gösteriyor.
Hırsı. Evet, onu söyleyeceğim.
Allah var, tamam.
Yani inanılmaz o golden sonraki oradaki o anı birebir gözlemlediğim için söylüyorum.
Tabii sen devamlı oradasın, maçtasın.
Bir de çok yakın düştü bu maçtaki o sevinç görüntüleri. Hatta orada ben maç sonrası Mikson alanda sordum. İşte kendi sevinç gösterilen anlamlarını falan niye böyle.
Gerçekten gol kaçırdığı zaman da aynı hırsı yaşıyor. Bu çok önemli ve tabii biraz forma rekabeti de var. Tabii Onuachu'nun yokluğunda forma şansı buldu. Bunu çok iyi değerlendirmeye çalıştı ama tabii olmadı. Zaman zaman aynı şey yaşayamadı kendi adına ama o hırsı bana göre onu çok ileri taşıyacaktır.
Evet.
Hocam kupa maçı var. Hemen onun öncesinde tabii Adana Demirspor maçı ve kupa maçı.
Şimdi Adana Demirspor eski formunda değil.
Yoğun bir periyot bekliyor. Hı hı.
Yani daha kolay olacak. Yine de zor maç ama sonuçta Trabzonspor bir şekilde onu halleder.
Hı hı.
Kupa maçını pek düşünmüyorum. Çünkü kupa maçına kadar sakatlar da tam iyileşir.
Hı hı. Evet.
Trabzonspor elde kalan tek kupa Türkiye Ziraat Türkiye Kupası oldu, hedef olduğu için.
Hedef olarak diyelim.
Tabii üçüncülük, dördüncülük de var ama kupa bir yerde de şampiyon oluyorsun.
Evet.
O maça taraftar da stadyumu dolduracak.
İlgi göster.
Oyuncular da iyi bir motivasyondan çıkacak ve Başakşehir'in Trabzonspor'a bir sorun çıkaracağını düşünmüyorum. Ben daha büyük düşünüyorum.
Ama riskli maç, tek maç olunca biraz çok dikkatli olma. Nasıl Trabzonspor son 20 saniyede, 20 de değil aslında son 5 saniyede Gençler Birliği karşısında tur atladı.
Tedirgin.
Kupa maçlarında tek maç.
Bak o maç Trabzonspor için dönüm noktası.
Evet.
Eğer o maçta elenseydik ikincilik takımına, yani şimdi birincilik, eski ikincilik, kötü senaryolar hep devreye giriyordu.
Kötü senaryolar devreye giriyordu.
Dolayısıyla hoca başta olmak üzere bayağı zorluk yaşanacaktı ama atlatıldı.
Hı hı.
Ben
O süreci en hasarsız geçti diyelim.
Trabzonspor en geçti. Trabzonspor giderek yükselen bir trendi var. Çok büyük bir aksilik olmasa o kupayı mupayı halledeceğini düşünüyorum.
Fenerbahçe maçına da o moral motivasyonla çıkacak.
Şimdi bak Fenerbahçe maçı Trabzonspor için çok rahat olacak.
Çünkü
Şöyle olacak.
hı hı.
Düşüncem tabii.
Eğer kupayı tabii o turu geçerse, Trabzonspor elerse Başakşehir'i çok daha rahat olacak değil mi en azından?
Tamam. Şimdi bir de şöyle. Bizim bir şampiyonluk iddiamız yok.
Evet.
Daha önce burada Fener'le oynadığımız maçlarda ulan yenemesek ne olur?
Evet.
Liderliği kaybedeceğiz. Ama öyle bir şey yok. Bizim hiçbir sıkıntımız yok. Onlar düşünsün. Hani adam sabaha kadar uyuyamıyormuş yatakta. Sağa sola dönüyor. Eşi demiş ya nedir zor? Ya demiş Ahmet Efendi'ye borcum var ya yarın verecektim. Param yok veremeyeceğim onu düşünüyorum. Açmış pencereyi. Ahmet Efendi, Ahmet Efendi demiş. Adam çıkmış cama. Ha bu kocamın sana borcu var ya yarın ödeyecekti demiş. Parası yok ha ödeyemeyecek demiş. Kapatmış pencereyi demiş ki şimdi o uyumasın sen uyu o dursun ayakta, tamam mı? Şimdi bizim bir sıkıntımız yok şampiyonluk.
Hocam. Şimdi Fenerbahçe diyorsun.
Biz Fenerbahçe daha değişik, daha rahat çıkacağız. Daha bir motivasyonla çıkacağız.
Farklı bir.
Yani bizim de senden bir aşağı tarafımız yok diye çıkacağız.
Evet.
Ya da ulan seni gene şampiyon yapmayacağım diye çıkacağız.
Daha stressiz tabii.
Ama bunu derken Galatasaray da olsa aynı yani.
Yani.
İlla arada bir tercih yapıp da işte Fener mi Galatasaray yok.
Yok.
Bizim için biz olmadıktan sonra tabii yapmayacağız.
Ama bir tatlı rekabet diyelim arada. Seni şampiyon yapmayacağım tarzında bir esprili yaklaşım diyelim.
Tabii yapmayacağız.
Hocam son olarak hemen şunu sorayım. Meunier az önce her ne kadar değindiysek de tek transferiydi devre arasında. Yönetim doğrusunu yaptı.
Bize göre de öyle. Çünkü ekonomik anlamda kulübün durumu belli. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir? İyi ki tek transfer yapmış, hatta hiç yapmasın diyen bir kesim de vardı. Ama iyi ki tek transfer yapmış.
Şimdi öyle diyorduk ama bu oyuncunu görünce iyi ki bir tane bunu almış diyor.
Meunier'den sonra.
Bak ben geçmiş yıllarda çok yazdım.
Evet.
Böyle transfer savurganlığı üzerine. Trabzonspor'u transfer yasağı kurtarır diye çok yazdık. Nitekim o yasakların sonunda Yusuf Yazıcılar, Abdülkadir hatta Uğurcanlar çıktı.
Evet. Çıktılar.
Şimdi bak şu Meunier işi bir transfer dersidir Trabzonspor için.
Hı hı.
Trabzonspor ne yapıyordu? 10 kişi alıyordu. İkisi direkt oynuyordu. Biri haftaya giriyordu. 7'sinin yüzünü göremiyorduk.
Evet.
Hatta benim yıllardır yaptığım bir tespit, espriden karışık gerçek var. Trabzonspor bırak eskilerini, şu son 10 yılda aldığı özellikle yabancı oyunculardan birinin yerine altın, döviz, arsa alsaydı şimdi dünyanın en zengin kulüpler arasındaydı. Şimdi çok işini yaptı. Bir adam aldı. Demek ki az adam, öz adam alacaksın.
Evet.
Nokta koyup oynatacaksın. Öyle yedek kulübesinde otursun. İleride olur. Bir de Trabzonspor'un şu yanlışı var. İleride olur diye aldığı, dışarıdan parayla aldığı gençlerin hemen hemen hiçbirisi olmadı. Bir de bunu yaparken ya ucuza alırsın, olursa olur, olmasa bir zararın olmaz.
Hı hı.
Ama sen şimdi kalkıp da olmuş adam parasına Almanya'dan 700 bin euroya, bilmem yurt içinden bilmem şu kadar paraya aldığın oyuncu olmayınca, ki bunun garantisi yok ya.
Evet.
Yetenekli adam olsa, ya bir şey diyeceğim yanlış anlaşacak demeyeceğim. Kendime misal vermeyeceğim.
Söylemeyin.
Garantisi yok. Ya ha, ucuz bulursan alırsın ya da aldığın adamı oynatırsın.
Evet.
Türbünde oturmakla, idmana çıkmakla futbolcu olunmaz. Türbünde oturmakla maç kadrosunu almadığın adam futbolcu olsaydı kombine bile sahipleri hep milli takıma giderdi. Adam 30 senedir maç seyrediyor. Oynatırsan kazanırsın, oynatmasan kazanamazsın. Dolayısıyla oynatamayacağın oyuncuya para verip almayacaksın. Ona da yazık, senin de bütçene yazık. Az adam, öz adam, oynayacak adam. Ya, tamamlayıcı oyuncu sen kendi bünyenden çıkarırsın. Tamamlayıcı oyuncuya para vermeyeceksin. Dolayısıyla Trabzonspor en iyisini yaptı. Hele şu ekonomik zorluklar varken, henüz de fazla bir iddian yokken bir sürü adama da şey vermeyecektin.
Evet.
Çok iyi oldu ama bu adam tam ne oldu? Meunier tam cuk diye oturdu yani.
Oturdu. Evet. Çok isabetli oldu. Ve gelecek için de Trabzonspor'un çok olumlu bir adım.
Bir de neymiş? Demek ki bekleri de iplerini, kemendini biraz gevşeteceksin.
Hı hı.
Ama santraya geçmesin. Öyle diyorlar demiyorum ama şimdi ben seyredince diyorum ya bunlara biri sakın santraya geçmeyin mi dedi.
Yani önceden izledim.
Bir de bir örnek var. Ya biz de açık oynadık. Bu ne biçim açık diye ben Yusuf Sarı'yı çok eleştirdim.
Hı hı.
Ya bir açık oyuncusu gidip de iki tane o top kesmez mi dedi, eleştirdik. Çocuk Trabzon'dan gitti. Bence Türkiye'nin en iyi sağ açığı oldu.
Evet.
Demek ki bunun bir yerde bir serbestiyet verildi buna yani.
Evet. Ya
Hele de senin şimdi on açı gibi attığın 3 topun birini kafayla gol yapan adamı varsa senin onu oyun planının ana şablonu kenardan ben bunlara nasıl daha çok top atarımın Peşinde olman lazım taktik çalışmalarda.
Yani zaman zaman bu tarz oyunculara o serbestliği vermek gerekiyor. Çok doğru.
Vermek gerekiyor. Ya sonra ya zaten güzel kızım şimdi bak.
Çok doğru.
Çalımsız, driplingsiz, şusuz busuz futbol aynı.
Tuzsuz yemek.
Ya tuzsuz yemek diyeceğim, ben yemeğde tuzsuz yerim de yani <laughs> o bile değil ya.
Bizim için.
Şimdi bir maç seyredince bütün maçları seyretmiş gibi oluyorsun.
Evet.
Aldım, verdim, döndüm, al. Ya futbolun güzelliği anında yapılan ekstra hareketlerdir. Onun için bak eksiltmelerdi, çalımlardı, şu bu.
Adam eksiltme, işte Nwakaeme'nin çalımları bunlar.
Ya tabii şimdi düşünebiliyor musun? Yat taraf, sağ tarafta bir yat taraf, sol tarafta Nwakaeme'nin olduğu bir Trabzonspor.
Yani evet.
Yani ortasında sen bile ben bile gol kralı oluruz ya böyle bir.
Yani evet.
Şimdi öbür türlü aldım, verdim, döndüm. Neymiş? Top %80 bende kaldı. Kaldı da ne yaptın o toplan?
Yani
Santradan kalecime geri pası yaptım.
evet.
Yani bir de bu tür eleştirileri tabii biz ya herkes için yapıyoruz da tabii,
Dikkate de alınması gerekiyor zaman zaman değil mi? Burası bir futbol şehri çünkü hocam siz de dediniz hatta geçen bir toplantıda Trabzonspor Kulübü dediniz, bizim evimizin yanında kuruldu dediniz.
içinde bulduk genç takımız.
Evet, yani o çok güzel bir ifadeydi.
Ya bak şimdi mesela o Trabzonspor'un eski bir resim vardı ya.
<clears throat> Evet evet biliyorum o kulüp küçük kulübe gibi.
Kulüpte. Orada önde oturan sağda, bize göre sağda siyahlı benim, beyazlı taraf, daha sonra Trabzonspor'da oynayan kardeşim Raci. Ortada eşofmanlı ayakları açık çocuk da Sadi Tekelioğlu. Yani çoğu hemen hemen hepsi rahmetli oldu. Kurucular var da biz de kurucuların genç takımıydık, minik takımıydık.
Evet. Evet.
Yani Nizami abi onlar rahmetli, onlar bu kuruluş aşamasında orada burada görüşmeler yaparken biz de ayak altında dolanan, o çay ocağının penceresi kırıksa eli uzatıp oradan soda moda alan tiplerdik yani.
Olur. Yani evet bunlar.
Dolayısıyla ve bizim de Trabzonspor'dan başka hiçbir kaygımız olmadı. Şöyle yani. İyi olsun. Bir de benim adamım senin adamın yok. Trabzonspor'un adamıyız biz. İyi olsun, antrenörü şuymuş, başkanı şuymuş, yöneticisi şuymuş, hiç önemli değil.
Evet. Bir de
Tabii sevdiğimiz insanların da orada olmasını isteriz ama onlar yok diye de en ufak bir şeyimiz olmaz. Hep aynı mantıkla bakarız ya.
yani sizin ben çok iyi anlıyorum Trabzonspor'un karakterini ortaya koyan bir futbol anlayışı var. Bununla Trabzonspor ancak yani evet bu maçta da onu izledik biraz dediniz.
Lakabı fırtına zaten. Şimdi bak, insanları konuşmamız, şurada bile konuşmamız çabuk çabuk. Yürümemiz çabuk çabuk. Şimdi yolda bakarsın, yabancı biri diyor ki bunlar nereye gidiyor?
Evet, her şey.
İşi mi var? Yok, hiç işi boş geziyor. Ama niye çabuk gidiyorlar? Uzun sokakta Maraş orada. Yemek yememiz paldır küldür.
Evet.
Konuşmamızı dışarıdan yabancı biri baksa der ki bunlar kavga ediyor.
Evet.
Ya böyle bir insanların takımı, anneannem gibi. Ya şimdi horondan Zeybek'e döndük. Zeybek güzel oyun ama biz hızlı horon oynuyoruz.
Evet. Ağır.
Döndük Zeybek'e.
Tez canlıyız hocam.
Temel İzmir'de, Ege'de bir düğüne gitmiş. Orada ağır Ege havaları oynanmış.
Evet.
Demişler buna ki ya nasılsın Temel Bey, oyunumuzu beğendin mi?
Ya demiş ya güzel ama demiş o kadar düşündükten sonra nenem bile oynar. Yani biz öyle çok düşünmeden hemen topu açıklara atıp açıklara beklere atıp gidip ortalayacağız, tak kafayı vuracağız.
Evet. Bu arada Efe Zeybek'i de çok severiz yani.
Yani aldım, döndüm, geldim. Ya
Karakteri dediğimizde zaten bu. Trabzonspor'un karakterini.
işin garibi, bak işin yok çok güzel pardon kestim lafını da.
Diyorsun.
İşin garibi asıl onu yapmamız gereken maçlarda yapamadık.
Evet.
Antalya'da 1-0 galibiz.
Evet.
Adamlar gümbür gümbür geliyor.
Evet.
Bas topa yavaşlat oyunu yapamadık. Galatasaray maçında adamlar geliyor, her geldiğinde neredeyse gol oluyor. Yapamadık. Orada basamadın da kimden oynarken yani şeyden mi? Pendik Spor'la İstanbulspor'la oynarken mi topa basacaksın yani?
Onların da biraz direncini kırdı. Çok fazla direnç gösteremediler.
Bak bu şey bir o kadar. Ya bu Mourinho'nun çok güzel bir lafı vardı. Yıllar önce okumuştum. Diyor ki her teknik direktörün kendine has bir oyun stili olabilir, olmalıdır da. Ama diyor o gittiğin ülkeye, gittiğin takıma da uymalı. Eğer uymazsa devam etmem mümkün olmaz.
Çok güzel.
Ya şimdi dolayısıyla sonuçta Trabzonspor, bu kimseyi eleştirmiyoruz. Kendi görüşümüzü söylüyoruz. Ama bu görüşün de biz dedik diye %100 doğru olması da gerekmez yani. Ama zaten
Ama bugünkü sistemde sizin görüşünüzün o doğru olduğu da bir ortaya çıktı.
doğru oldu, çıktı ortaya. Çünkü ne ki hani ne diyoruz?
Evet yani.
Kanatsız kuş uçmaz. Bak Trabzonspor ne yaptı?
Evet.
Kanatlar çalışınca başladı yenmeye ya.
Aynen. Hocam çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Ya asıl sizinle konuşmak da çok keyifli.
Evet hocam, kupa maçından sonra da inşallah tekrar güzel bir yayınla.
İnşallah.
Çünkü dediğiniz gibi Fenerbahçe maçı öncesi, tabii onun öncesi Karagümrük maçı var ama eğer kupayı ki temennimiz o yönde tabii ki kupa maçında tur atladıktan sonra daha çok daha rahat, relax bir Trabzonspor olacak belki dediğiniz gibi Fenerbahçe maçı öncesinde.
Tabii ya stadyumu da dolduracak taraftar.
Stadı da tabii mutlaka taraftar dolduracak. Güzel, seyir zevki de güzel bir maç olacak inşallah diyelim.
Güzel bir maç olacak. Ha bu da tabii takdir etmek de lazım. Bu sene Fenerbahçe'de, Galatasaray'da hakikaten güzel bir yarış içindeler.
Tabii ki. Evet, güzel bir yarış.
Kaliteli oyuncuları var.
Kimse bırak. Evet. Kadro kaliteleri gerçekten çok iyi.
Kadro kaliteleri de iyi. İki tane şampiyonluğu oynayacak takım çıkar.
Evet.
Yani hangisi olursa olsun ama
Tabii bu şekilde daha zevkli. Belki Trabzonspor'un şampiyon olduğu sezon bizimle birisi de yarışsaydı, Trabzonspor'la da bir yarışan takım olsa o zaman da belki daha farklı bir keyifli olurdu ama tabii tek başına yürümek de ayrı bir keyifti.
ayrı bir keyif tabii ama sonlara doğru biraz rehavete girdik ama.
Keloğlan'ın bir film vardı. Ben bunu çok örnek veririm. İşte padişah kızını almak için işte yarış yapıyorlar. İşte bütün hepsini kazanıyor ama padişah vermek istemiyor. Sürekli buna zorluk çıkarıyor. Tabii Keloğlan bunu öğreniyor. En sonunda vermek zorunda kalıyor padişah kızını. Sonra gidiyor Keloğlan karşısına diyor ki padişah. Diyor ki padişah tamam kızımı veriyorum. Keloğlan da almıyorum diyor. Nasıl yani diyor. Şimdi diyor padişah kızını almaktan daha güzel bir şey keşfettim. Verseler de almamak.
<laughs> Böyle de çok güzel.
Verseler de almamak diye.
Çok, çok.
O bunun gibi yani. Şimdi tek başına yürümek de çok güzeldi şampiyonlukta ama o da ayrı bir keyifti ama tabii belki bir rakip daha olsaydı bugünkü gibi daha heyecanlı olurdu.
Şimdi bir de bu daha acayip.
Ama temennimiz hak edenin kazanması.
Aslında futbolu yönetenlerin yıllardan beri açıklamadıkları bir düşüncesi var Türkiye'de. İspanya modeli.
İki takımın Barcelona ile Real Madrid'in şampiyonluğa yarıştığı olduğu zaman zaman araya işte Atletico Madrid'in şunun girdi.
Evet. Farklı takımların girdiği
Bunların mantığında da Galatasaray ile Fenerbahçe'nin birisi Barcelona, birisi Real Madrid, Beşiktaş, Atletico Madrid, Trabzonspor, Villarreal ama bu bir türlü yapamıyorlar çünkü bir tarafta Trabzon'un hırsı var.
yarışsın.
Bir tarafta da Beşiktaş da o da büyük takım.
Evet. Yani.
Dolayısıyla ben bu hakem hatalarının, şunların, bunların çoğunun altında temelde yatan düşüncenin bu olduğunu düşünüyorum.
İlginç. İlginç. Bunu da yazalım bir tarafa.
Tabii.
Kafamızın bir kenarında dursun.
Tabii.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol.
Sizinle gerçekten çok keyifliydi ve sizin tecrübelerinizden, bilginizden, birikiminizden ve bu esprili yaklaşımdan çok keyif aldığımızı söyleyelim hocam.
Ben de keyif aldım. Teşekkür ediyorum. Ben de sizden keyif aldım.
Ben teşekkür ederim.